Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi üç Ekim haftası boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanım karşımızda. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzur ve aşk dolu bir hafta sizleri bekliyordur. Oldu oldu diyerek de olumlayalım. Benim lütfen fallarımı e, izlerken, dinlerken öncesinde güzel olumlamalarla bu falı dinleyin. Çünkü her niyet önemlidir. Kapıların, o niyet kapılarının ne zaman açılacağı hiç belli olmaz. Güzel şeyler dileyin bol bol. Bu aralar gerçekten herkesin buna ihtiyacı var. O yüzden güzel olsun. Güzel olanlar bizi bulsun arkadaşlar. Şimdi bakalım bu hafta neler var. İçiniz kabarmış. Yani artık hangi konuyu düşünmeliyim, hangi konu üzerinde kendime dert yapmalıyım diye düşünüyorsunuz. Oo. Şimdi bu hafta takılı olduğunuz bir konu aktif oluyor. Bir süredir dertlendiğiniz, sıkıntı yaptığınız, artık bu benim sorunum dediğiniz bir konuda bazı olaylar yaşanacak. Bunlar nasıl olaylar? Baya baya büyük hane içerisinde bir kere bir karışıklık var. Hane içerisinde dışarıdan bir müdahale ya da haneye çok yakın kişilerin sorunları. Şimdi siz eşinizle yan yana durmuşsunuz. Bakıyorsunuz, seyrediyorsunuz. Yani böyle sanki şey, hani düşünün. Ee, hani yağmur bulutlarını seyredersiniz ya, karartılı bir bulut. Dersiniz ki bak bunlar bizim başımıza gelirse eğer çok güzel ıslanırız biz. Sanki eşinizle oturmuşsunuz, önünüzde kara bulutlar var, sorunlar var yani. Eğer bu sorunlar bize bize yaklaşmaya devam ederse biz bayağı sıkıntı yaşarız der gibi çıkıyorsunuz. Bunlar şimdi parasal konulara da aktarıldığı için parasal konularla alakalı sıkıntılı bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Burada siz sanki e, yapmış olduğunuz yanlış kararlarla yüzleşiyorsunuz. Hani keşke şunu yapmasaydım, şunu yapsaydım dediğiniz bir pazartesi aslında sizi bekliyor. Elinizde olana bakıyorsunuz, elinizde olanın üstünde bir yük var. Yani elinizde olan yetmiyor, ağır geliyor. Hani ben normal şartlarda çok güzel geçinirim ama bu sorunlarım olduğu için şu an geçinemiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Burada eş arkanızda durmuş, size destek olmaya çalışıyor ama esas mücadeleyi veren siz olarak görünüyorsunuz. Eş biraz farklı konulara da dadanmış olabilir. Farklı konular da düşünüyor olabilir. Burada e, oradan alıp oraya böyle bir terazi, bir dengeleme yapmaya çalışıyorsunuz ama önünüzdeki o kara bulut bundan sonrasını görmekte sizi zorluyor. Şimdi bu sıkıntıların arasına içine e, böyle kendinizle alakalı bazı planları da atmışsınız. Hani yapamadığınız planlar da var. Uzaklaşmak, gitmek istediğiniz, işte memleketinize gitmek istemişsiniz, gidememişsiniz. E, taşınmak istememiş, istemişsiniz, taşınamamışsınız. Ve artık kış geliyor. Hani sakin bir şekilde oturmam lazım ama bunu da yapmadığım için ben şu an çok pişmanım dediğiniz bir pazartesi. Böyle biraz geçmişte yapamadıklarınızı düşünüp işte neredeyim, ne yapıyorum, ne ediyorum dediğiniz bir pazartesi sizi bekliyor.
Gelecekle ilgili kaygılarınız var. Bu kaygılar gözünüzün önünde, hiç bırakmıyorsunuz. Hani tamam bunlar benim sorunum cepte, hadi önüme bakayım demiyorsunuz. Bildiğin önünüze koymuşsunuz, bunlar bunlar sorunlarım, bunları ben çözmeden yoluma devam edemem der gibi çıkıyorsunuz. Bundan, bu anlamda da aslında biraz kendinizi üzdüğünüz, ruhsal anlamda sıkıntı yarattığınız bir salı var önünüzde. Yani pazartesi salı, <clears throat> çok özür dilerim. Pazartesi salı sıkıntı olduğunuz bir süredir yatış pozisyonunda, yani artık böyle iyicene oturmuş sıkıntılarınızla alakalı ileriye dönük olarak böyle ellerinizi yüzünüze kapatmışsınız. Sanki görmek istemiyorum ya, bundan sonrası niye ben bu kadar demoralize bir haftaya girdim de diyebilirsiniz aslında. Ellerinizi kapatmış olmanız gözlerinize görmek istemediğiniz şeyleri e, ten kaçmaya çalıştığınız süreçleri gösteriyor. Ama çarşamba günü e, böyle biraz daha minimalize olmuş bir durum var. Burada aslında hani böyle dedim ya, bakın burada direkt üstünüze oturmuş bir bulut var. Karanlık bir bulut. Ama burada da bir anda böyle kafanızda bazı şeyleri oturtuyorsunuz. Hani çarşamba günü güzel bir gün aslında. Hani biraz geçmişte bırakıp, elinizde olana bakıp, elinizde olanın güzelliklerini görüp, önünüzü biraz daha görmeye başladığınız bir süreç var. Şimdi e, burada ilişkilerle alakalı baktığım zaman e, ilişkide sevdiğinizden çok kendi sorunlarınıza motive olduğunuz ama ilişkinizde de özellikle sonsuzluk işaretini görüyorsunuzdur. E, birbirini seven, destek veren ve asla bırakmam diyen insanlar olarak görünüyorsunuz eşinizle. Ama kara bulutlar üstünüzde. Buraya geldiğim zaman al yazısı var. Bir malınız mı var? Bir al yazısı. Ev var yanında. Hane demek. Ev almak mı istiyorsunuz? Bunlarla alakalı bir düşünceniz mi var? Bu sıkıntılarınız sizin ev alamadığınız ya da evle alakalı bir sorun mu diye düşünüyorum şu an. Yani bu hafta al yazısı, sonsuzluk işareti ve ev görseli var. Bu üçünü birleştirmeniz lazım hayatınızda. Ve önünüzde bir çocuk var. Sanki çocuk bu eve bağlı. Yani ee, hani çocuğuma bir yatırım, çocuğumun geleceğini kontrol etmek üzere ona bir yatırım yapmam lazım, bir para ayırmam lazım, bir ev almam lazım, başını sokacak bir yere ihtiyacı var gibi gibi düşünceler. Çarşamba günü de çok aktif görünüyor ama burada bir aydınlanma olması da güzel bir haber. Çünkü burada şey de, durumu da var. Hani böyle bir kontrol haline geliyorsunuz. Bir dakika. Bu, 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 bu. Tamam. Bunlar var. O zaman benim ne yapmam lazım? Biraz daha ileriye dönük düşünmeye başladığınız bir çarşamba sizi bekliyor. Önünüzde duranları da aslında e, toparlayıp yolunuza devam etmeye çalışacaksınız. Pazartesi, salı, çarşamba biraz karışık ama perşembe günden itibaren de büyük bir rahatlama sizi bekliyor. Bu rahatlama biraz daha ileriye dönük güzel planlar yapmanızla alakalı. Biraz daha güzel düşüneceksiniz. Güzel şeyler yapmaya çalışacaksınız. Burada e, Hani ne oldu bana bile diyebilirsiniz ya. Bir anda böyle karanlıktan aydınlığa çıkış süreciniz var. Düşünmeyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Önüme bakıyorum, keyfime bakıyorum, ilişkime bakıyorum. Ben ilişkimde mutluyum der gibi çıkıyorsunuz. Çünkü neden diyeceğim, burada sonsuzluk ve ikili ilişkilerde güzel bir görsel var ama çevreniz çok karanlık çıkmış. Şimdi şurayı ilişkiler olarak değerlendirecek olursam, birlikteliğiniz, çocuksuz birliktelikler için konuşuyorum. Çok güzel bir birlikteliğiniz var. Karşılıklı alışveriş çok güzel, ilişkiniz çok güzel, birbirinizi seviyorsunuz. Ama çevrenizde halletmeniz gereken sorunlar var. Bu haftada özellikle pazartesi, salı, çarşamba bu konuların içerisinde temiz durmaya, çok düşünmemeye çalıştığınız süreçler içerisinde görünüyorsunuz. Hanenizde dediğim gibi alınması gereken şeyler var. Özellikle çocuğa bağlı alınması gereken şeyler var. Bu konuda bir yatırım ya da elinizden çıkacak paralar olabilir. Bunlar da gene çarşamba günü itibariyle sonuçlanıyor. E, Perşembe, cuma, cumartesiye geldiğim zaman da gayet rahat mücadele ettiğiniz süreçlerin içerisinde görünüyorsunuz. Ters kaldığınız konular olabilir ama sonuç olarak güzel bir hafta sonu sizi bekliyor. İş konularımızda ona keza pazartesi sanki birilerinden destek alarak bir yol çizme, işinize gider, iş, mesela işinize gidiyorsunuz, işinize giderken arkanızda sizi dört göz bekleyen insanlar var hanenizden. Hani güle güle git diyorlar ama sıkıntılı olduğunu bildikleri için e, arkanızdan böyle sizi de kontrol etmeye çalışan, arkanızdan ne yapıyor, ne ediyor, acaba nasıl diyen insanlar var. Ayakta net duruyorsunuz, dik duruyorsunuz ama biraz dizleriniz böyle bükülmüş bir sıkıntıyla alakalı. Bir de ayaklarınız çamurlu görünüyor. Yani sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılarla alakalı e, düşünceli ve mücadeleci görünüyorsunuz. Kafanızda küçük bir balık, yani parasal konularda mücadele. Elleriniz uzamış. Ellerinizin uzaması e, vermiş olduğunuz mücadelelerde hani elinizi öne doğru atmış olsanız eğer mücadele ediyorsunuz ama biraz ağır sorunlarım var, sıkıntılarım var. Daha düşünsem mi? Hani mücadele ediyorum ama bunun dışında ne yaparım diye düşünmüyorsunuz. Olanı biraz kabul etmiş ve gelen sorunlarla mücadele etmek e, etmeye çalışıyor olarak görünüyorsunuz. Burada pazartesi günü ya Allah bismillah, evet pazartesi gününüz rahat. Salı çarşamba gel gitti süreçler var. Bir kere iş yerinde bir kişi sizinle zıtlaşıyor. Bu kişi çok büyük kafalı birisi. Kaba kafa, kalın kafa <laughs> diye de değerlendirebiliriz. Ee, bir kişinin araya girmesiyle bir kavga, bir tartışma önlenecek. Burada siz bir süredir böyle e, havada kalmışsınız. Bu kişiye karşı diyorsunuz ki yani gerçekten iyi niyetli mi kötü niyetli mi söylüyor? Hani benim gelişmem için mi söylüyor? Yoksa beni e, dürtelemek, rahatsız etmek için mi söylüyor? Böyle bir arada kalmışlık durumunuz var. Burada o kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz çarşamba günü. Ee, ona böyle yukarıdan yukarıdan konuşmalar yapacaksınız ama çok e, küt kafalı birisi. Ne sizin söylediğinizi anlar, ne fikrinden geri döner. Hani inatçı bir karakterle mücadele edebilirsiniz ama buradan bir şey çıkmaz. İkilemler var. Çevrenizdeki insanlar aynı düşüncedeler ama karşı düşüncede olan insanlarla da karşılıklı görünüyorsunuz. Bu durumdan da çok memnun değilsiniz. Bu huzursuz ortam da sizi biraz rahatsız ediyor. Ve bunu eve de taşıyorsunuz bir de yani. Hani niye eve taşıyorsunuz diyeceğim ama herkes ne yazık ki eve taşıyor bu aralar.
İnsan çevresi içerisinde, insanlar arasında mücadele ettiğiniz konular var. Ne soru sorabilirsiniz diye düşünüyorum bu hafta mesela. Düşünelim. Para gelir mi? Gelmez. İşte şu iş yerinde şöyle bir sıkıntım var. Bu sıkıntımı karşı taraf çözer mi? Çözemez. Çünkü çok küt kafalı, inatçı. Ee, birisinden destek alarak bir işe başlamak istiyorum. Evet başlarsınız ama süreçte yavaşlamalar görebilirsiniz. Hani e, ben hep şunu söylüyorum. Böyle çok açık, çok aydınlık bir fal olsa derdim ki oh çok güzel başlıyorsunuz. Hele gene bir de başlangıç işaretleri olsaydı çok güzel başlıyorsunuz derdim. Ama bu hafta işe başlayacak olanlar bir karışıklığın içine giriyorlar. Bu karışıklık da onları çok mutlu etmez. Beklenti içinde olduğunuz iş konuları inşallah bu hafta gelmez diyeyim. Çünkü gelirse de girmiş olduğunuz iş alanı çok sıkıntılı görünüyor. Bunu da dikkate alın lütfen. Çünkü burada o kadar çok görsel var ki sizi sıkıntıya sokabilecek karakter olarak. İkiyüzlüler, inatçılar, anlamayanlar, sıkışık kalanlar. İş yerinde bir ilişki var. Ve e, gizli bir ilişki. E, yakın zamanda aile fertlerinden birini kaybetmiş bu. Siz bu kişiyle ilgili hiç iyi düşünmüyorsunuz ve bu gizli konuyu biliyorsunuz. Cuma, cumartesi bu konular aktif. Daha yoğun bir şekilde düşüneceksiniz ya da bir şeyler ortaya çıkacak. Buraya geçmek istiyorum <laughs> artık. İçiniz sıkılmış, daralmış. Bunlar da falımızda çıkıyor arkadaşlar. Bu hafta böyle geçecekse en azından geçecek. Yani uzattığınız konular var bir kere. Takılmışsınız. Aile içerisinde bir süredir çözmek istemediğiniz, uzattı, uzattığınız, uzak durduğunuz konularda bu hafta yandan yandan çözmeye başlayacaksınız. Sıkılıyorsunuz. Bunlar çok böyle e, hani ha deyince olacak şeylerdir ama bir süredir mücadele verdiğiniz bir konu varsa bu hafta sonuca ulaşacak. Hane içerisi ilişkiler konusunda. Yalnız olanlar için e, çok bir şey söyleyemem. Yalnızlık görselleri devam ediyor. Para kazanmaya daha çok odaklı görünüyorsunuz. Parasal anlamda yüklerinizi çözmeye çalışacaksınız. İkili ilişkilerde e, burada çok ikili ilişki görselleri yok ama kötü görseller de yok. Sadece e, bakın dikkat edin, hiç aynı bozmadan devam eden bir e, hani süreç var. Parasal anlamda, ilişkiler anlamında zaman zaman kısıtlanan süreç. Bu hafta hiç değişmiyor bunlar. Bunlarda çok ekstrem bir değişiklik yok yani.
İç dünyanız zaten karışık. Bir oraya bir buraya bakıyorsunuz. İş konularıyla alakalı da ha burada güzel bir gelişme var aslında. <laughs> Kafanızı bir huni takmışsınız. Yani diyorsunuz ki benim bunu çözmem lazım yoksa ben deliririm. Önünüzde parasal bir konu. Pazartesi, salı, çarşamba bu konularla ilgili uğraşıyorsunuz. Bir kişiden haber beklentisi içindeyseniz bu haberiniz gelecek ve güzel olarak gelecek. Burada güzel bir şey buldum sonunda. Parasal konularla alakalı aslında salı günü güzel bir gelişme yaşayacaksınız. İçinizde standart bir hafta sizi bekliyor diyebilirim ya. O iş yerindeki o karışıklıklar ilginç. Ee, ikizler işareti var. İkizler Mars Retro. Hafta sonu biraz e, kaygılanabilirsiniz hayatınızla alakalı. Bu konuları fişekleyecek zaten. Ev ev konuları ayrı ama yani bulunduğu alan hizmet ettiğimiz konularda zaman zaman mücadele etmemiz ve değişim değişikliklere de açık olmamız gerektiren süreçleri gösteriyor. O yüzden her burç bundan nasibini alacak. Anladığım kadarıyla siz elinizde olanı korumaya çalışacaksınız ama burada artık yeter, artık delirmek üzereyim, benim çözmem lazım konuyu dediğim, dediğiniz konularda da bu hafta e, küçük küçük hediyeleriniz var. Ama genel genele bak, baktığınız zaman biraz sıkıntılı bir hafta olabilir. Falımız böyle çıktı. Hep iyi çıkacak diye bir şey de yok zaten. Yani benden de zaten hani şey beklemeyin. Neyse o diyorum ya, benim için de. Hani benim de sonuçta kendi burcumda da böyle şeyler çıkıyor. İyiye yorumlamak evet doğru belki ama olmayacak bir şey de söylemek istemiyorum. Olacakları görüyorum. Olacaklarla alakalı bilgi vermeye çalışıyorum. Benim buradaki görevim bu olduğunu düşündüğüm için de e, gördüklerimi sizlere söylemeye çalışıyorum. Bugün çok güzel bir fal çıkmadı. Evet, çok mücadele, kafanıza taktığınız konular, sıkıntılar, bunların hepsi ortada görünüyor. Ama şu var, her gecenin bir gün doğumu, güneşi var. Su akacak, yolunu bulacak ve hayatınız her türlü aydınlanacak arkadaşlar. Tekamülümüz için bazen çekmek, yorulmak, mücadele etmek zorundayız. Bunlar da bizim sınavlarımız diyoruz. Evet efendim, bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.